Bugün size Repo'ya nasıl mod kuracağınızı göstereceğim. Multiplayer'de de çalışıyor bu arada. Öncelikle Online Fix'in sitesine giriyoruz. Burada zaten direkt R.E.P.O çıkıyor. Hesap oluşturmanız gerekiyor bu arada. Ben oluşturdum zaten. Repo'ya giriyoruz buradan. Siteyi Türkçe'ye çevirebilirsiniz isterseniz. Şurada çeviri şeyi var. Site tam bir yüklensin. Çeviri şeyi var burada. Üste bakın. Pardon, düzeltmeyi sunucudan in burada. Buna giriyoruz. Bu kısımda repo'yu seçeceğiz. Yani ikinci olanı görüyorsunuz. Üstteki sadece online fix'i. Bu oyunun da kendisi. Oyun zaten varsa siz de üsttekini kurabilirsiniz. Sunucudan indirmeye çalıştığımızda niyeyse böyle bir hata veriyor. Ben bilmiyorum bunun sebebini. O zaman Drive'dan indirelim. Biraz daha uğraştıracak ama. Buradan Get Key'e basıyoruz. Herhangi bir hesabınızı seçebilirsiniz. Kullanmadığınız iyi olabilir. Drive'ınızdan rastgele bir şeyler silinirse falan sıkıntı çıkmasın. Şurada iki tane URL'nin üstünde iki tane eşittirin arasındaki şu kısmı kopyalıyoruz. Sonra bunu buraya yapıştırıyoruz. Download'a basıyoruz. Evet, geldi. Drive'ı açacağız şimdi. Evet, gördüğünüz gibi Drive'a geldi. Bunu indireceğiz. Sağ tıklayıp indir diyebilirsiniz direkt. Yine de indire basıyoruz. İndirmeye başlat diyoruz. Siz de direkt Google'dan indirebilir bu arada. Ben de internet Download Manager olduğu için böyle indiriyor. İnmesini bekleyeceğim şimdi. Bayağı da uzun sürecek ya.
2 hours later.
Evet, oyun indi. Şimdi klasörü ayıralım. Dosyaları ayıklayalım bir önce. Sonra diğer adıma geçeceğiz. Şifre online fix me. Bu. Enter'a basıyoruz. Ayıklıyor burada dosyaları. Şimdi bu bitti. Bu burada bir kalsın. İndireceğimiz bir şey daha var. VPN yazıyoruz. Şuradan Thunderstore olandan giriyoruz. Bir dakika, bu Lethal Company içinmiş. R.E.P.O yazalım. Hı. Gerçi aynı zaten hepsi de. Yine de biz böyle buradan indirelim.
Manuel download diyoruz. İndiriyor. Bunu da klasörü aç diyoruz. Bunu da aynı şekilde ayıklayacağız. Herhangi bir şifre yok bunda. Ayıklandıktan sonra giriyoruz. Bir dakika. Bu ne? Heh. BepInEx pack'in içine giriyoruz. Bunlarla bir işimiz yok. Buradaki BepInEx'i ve şeyleri oyunun dosyalarına sürüklüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir adım daha var. Onun için Content Warning'in online fix'ini indireceğiz. Bu sefer sunucudan indirebiliriz sanırım. Türkçe'ye de çevirelim hatta önce. Bakın düzeltmeyi sunucudan indirin yazıyor. Burada üstteki fix repair yazan buna tıklıyoruz. Sadece fix'ini indireceğiz. Oyunla bir işimiz yok. İndiriyoruz bunu da. Şunları kapatabiliriz şu siteleri. İndirilirken BepInEx dosyasının içine girin. Core'a gelin. Bu kısımda. Sonra klasörü aç diyelim indirdikten sonra. Bunu da aynı şekilde dosyaları, bunun şifresi de aynı şekilde online fix me. Buraya giriyoruz. Bunlarla herhangi bir işimiz yok. BepInEx'in içine giriyoruz. Core'a giriyoruz. Bu core'daki BepInEx Preloader DLL'i buraya atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştire basıyoruz. Bu kadar. Şimdi herhangi bir mod indirebilirsiniz. Yani ondan önce oyunu bir kere çalıştırmanız lazım. Steam'i de açmak lazım tabi. Steam'i de açalım bir. Evet, Steam açıldı. Steam açıldıktan sonra Repo X'i çalıştırabilirsiniz. Ha, evet, virüs programını kapatmadık tabii. Onu unuttuk. Çıkabilirse de. Hah. Bakın bunlara şu kısımdan cihazda izin ver yapın. Cihazda izin ver. İkisini de yapın. Neyse. Tamam. Şu an bir daha deneyelim bir. Böyle bir şey çıkacak. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Açılan siteyi kapatabilirsiniz.
Evet, böyle bir şey çalışacak. Bunu kapatmayın, açık kalacak bu. Bu şimdi biz içine plugins dosyalarını falan yükleyecek. Bakın, az önce config yoktu sanırım. Config dosyası geldi buraya. Plugins de gelir birazdan. O açılırken ben de modlar indireyim birkaç tane. Benim hazır bir mod paketim var zaten. Onu Evet, gördüğünüz gibi plugins ve birkaç dosya daha geldi buraya. Oyun da açılıyor şu an. Oyun açıldıktan sonra kapatabilirsiniz. Daha modları kurmadık çünkü modları indiriyorum. Sorunsuz bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Hatta bir lobi kurmaya deneyelim o arada. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde lobi de kurabiliyoruz. Şimdi oyunu kapatabiliriz. Oyun kasıyorsa bu arada OBS ile alakalı. Ayar çekemedim ona fazla.
One eternity later.
2 hours later.